Evet, şimdi motorumuzun başındayız. YBR 125 şamandırası taktık motorumuza. Zaten videoda eski çıkan şamandıranın da arızasını, sorununu göreceksiniz. Şimdi kontağımızı açalım ve benzin seviyemizi şurada görelim. Selamlamasını yapsın. Tekrar hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gene karşınızda müthiş bir konuyla birlikteyim. Umarım bu videoya başlangıçta söyleyeyim, sizin için faydalı ve bilgilendirici bir video olsun. Zaten bizim kanalımızda faydasız ve bilgisiz hiçbir videoyu bulamazsınız. Videomuza başlamadan önce intromuz araya girsin ve hemen başlayalım ardından tekrar. Yine karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümüzde iki tane multimetre, biri analog, biri dijital multimetre var. Ve ortalarında bir tane motosikletler için kullanılan benzin depo şamandırası var arkadaşlar. Bu şamandıra ne işe yarıyor? Öncelikle ondan bir bahsedelim. Motorumuzdaki benzin seviyesini ölçmemize yarayan ve gösterge panelinde, dashboard'da bizim benzin seviyemizi görmemize yarayan bir alet bu. Bu aletin kısaca çalışma prensibinden biraz bahsedelim arkadaşlar. Yani çalışma mantığından, prensibinden birazdan geçeceğiz. Mantığında arkadaşlar şu vardır. Örneğin bu bizim depomuzun içi. Şöyle tutalım kameramızın açısında. Bu depomuzun içi şöyle duruyor diyelim. Bu depomuzun bayağı yukarı bir kısmında arkadaşlar, orta kısmında bayağı yukarı bir seviyede duruyor. Yani dip kısmında durmuyor. Bu şekilde duraraktan örneğin benzin seviyemiz bunun altına indiğinde artık benzinimizin bittiğini bize gösterge panelinde söylüyor. İşte biz benzin koydukça ya da seviye yükseldikçe bu şekilde, bakın fazla oynama mesafesi yok zaten, bu kadar oynuyor. Bizim benzin seviyemiz yükseldikçe, arttıkça, arttıkça, konuşamaz olduk ya. Benzin seviyemiz arttıkça ya da azaldıkça bize göstergede bilgi veriyor. Ben motorumun depo şamandırasının arızalı olduğunu düşündüm. Yani daha önce bunu test ettim. Yaklaşık 6-7 aydır bu şekilde kullandım. Dedim ki ya şunu değiştireyim artık dedim. Benim motorum Çin motoru bir motosiklet, yani Çin malı bir motosiklet. Onun depo şamandırasını değiştirmek için internette araştırma yaptım. Yani hangi motorunki uyarlıdır vesaire falan filan. Dedim ki gene gidip de bir Çin grubunun şamandırasını alacağıma gideyim adam gibi bir Japon grubunun şamandırasını alayım dedim. Ve gittim YBR 125'in depo şamandırasını aldım. Ve omaj değerlerine baktım arkadaşlar. İlk önce bunu hiç depoya takmadan önce motora giden, göstergeye giden sokete taktım. Taktıktan sonra şöyle artık seviyeleri ölçmeye başladım. Kontağı açıp kapattığınızda daha çok güzel bir bilgi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde dibini tuttum. Baktım gösterge dipte. Az bir şey kaldırdım. Yavaş yavaş bir diş yükseldi. Şöyle yavaş yavaş yükseltip her seferinde kontak açıp kapattım ki seviyeyi göreyim diye.
En sonunda artık kontak açaraktan, bunun da seviyesini yükselterekten, kontağı açıp kapataraktan bunun en son seviyesinde benim motorumla tamamen güzel bir şekilde uyumlu olduğunu gördüm. Yani demek ki ben de şunu anlamış oldum. Depo şamandıraları, omaj değerleri demek ki çoğu motorla aynı. Yani farklı motorda farklı bir omaj değeri yok demek ki. Bunu görmüş olduk. Bunun çalışma mantığını gösterdik, anlattık. Ve şunu fark ettim arkadaşlar. Çok basit bir aletmiş bu. Bakın burada rezistanslı tel sırası var. Sarmal yani. Burası en dip kısım, en çabuk omajı alacağımız kısım. Bakın telin bağlı olduğu yer burası. Şöyle netle oğlum. Evet, bakın telin en dipte bağlı olduğu nokta yer burası. Ve en kısa omajı, yani direncin en çok olacağı nokta burası. Burayı depomuzun dibi olarak gösterirsek, yani depomuzun boş seviyesi. Depo şamandıramızın çalışma mantığından bahsettik. Şimdi bir de çalışma prensibini görelim arkadaşlar. Nasıl bir şeymiş bu diye. Burada görüyorsunuz. Burayı biraz önce göstermedim. Şimdi gösteriyorum. Burada bir kapak oluyor normalde. O kapağı aldım ben. Ayrıca tamiri de kolaymış yani arkadaşlar. Yani bu şekilde burada duruyor bu. Bu kapak var burada. Kapağı aldım. Bir de ne göreyim burada? Çok aşırı derece basit bir aletmiş. Bakın burada sarmal bir şekilde, yani sırayla merdiven basamakları gibi sırayla dizilmiş bobin gibi rezistanslı tel var. Rezistanslı tel nasıl bir şeydir diye merak ediyorsanız internette araştırın, öğrenin diye gerek yok, uğraşmayın. Rezistanslı tel demek mesela şu telin rezistanslı olduğunu düşünün. Şuradan farklı bir omaj alırsınız. Buradan farklı, buradan farklı, buradan farklı, buradan farklı. Birazdan rezistans teli bulacağım, size göstereceğim ben onu. Merak etmeyin size. Bakın tel buradan başlıyor arkadaşlar. Bizim bağlantı noktamız, yani sarı kablomuz. Sarı kablomuzun ucu buraya çıkıyor. Buradan da tel geliyor. Bunun en başına. Şöyle odakla. Heh. Buraya geliyor. Teli görüyorsunuz arkadaşlar dipte. Bakın. Altta görüyorsunuz. En başa başlıyor. Bu en baş kısım, bakın depomuzun full olduğu kısım, yani F yazan kısmı. Full olduğu kısımda bizim direncimizin en yüksek olduğu nokta. Yani motorlu, yani motosikletimizin deposundaki benzin seviyesinin en yukarıda olduğu kısım, bizim direncimizin en yüksek olduğu kısım. Bu da bizim göstergemizin en sona gelmesini sağlıyor. Artık deponuz altta mı çalışıyor, üstte mi çalışıyor onu bilmiyorum. Direncin en yüksek olduğu nokta. Ben buna multimetreyi bağlayaraktan test ettiğimde direncin yavaş yavaş bu şekilde çektiğinizde düştüğünü fark ediyorsunuz. Eğer bu tellerde kırılma varsa direnciniz hiçbir şekilde çalışmayacaktır. Yani telin kırık olduğu yere kadar çalışır, ondan sonrasında çalışmayacaktır. Şimdi size ilk önce ben dijital multimetre ile göstereyim. Dijital multimetre ile çok güzel okumalar yaparsınız. O yüzden her zaman Elektronikçi bir adamın alet çantasında her zaman bir tane analog ölçü aletinin olması gerekir. Bir zamanlar bunlar çok ucuz aletlerdi, bu analog ölçü aletleri. Şimdi klasik ölçü aletleri sınıfına girdiği için artık bunlar pahalı aletler. Şunu da hatırlatma yapayım. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzda motorlu testerelerle ilgili videolar daha çok ağırlıkta ya da motorlu tırpanlarla ilgili. Fakat benim bildiğim konu çok arkadaşlar. Yani yapabildiğim şey çok. Elektronikten de anlarım. Motosikletin motorundan da anlarım. Motosikletin tesisatından da anlarım. Yani elimin yatkın olduğu ne varsa hepsinden anlarım arkadaşlar. Şimdi probe yönümüz fark etmiyor arkadaşlar. Şöyle 1K seviyesine alalım bunu. 2K mı? Evet, 2K'ymış. 2000 ohm. Burada probe yönümüz fark etmiyor sonuçta. Hatta buradan bir tanesini şaseye bağlayalım. Bakın şöyle. Burası şase zaten. Motorumuzun gövdesi olarak düşünün bunu. Probumun ucunu alıyorum. Buradan da sarı kabloya bağlıyorum. Sarı da bizim. Bunu da şöyle elimle tutturacağım arkadaşlar. Şöyle. Buradan tutturayım. Yani temas etsin yeter. Bakın burada depomuz boş. 105 ohm gösteriyor. Ben bu seviyeyi buradan yükselttikçe siz de göreceksiniz ki omaj yükselecek. Bunda abuk subuk bir davranış vardı. Mesela motorumun deposu fullken yarıya gelene kadar doğru gösteriyordu. Yarıdan sonra artık bakıyorsunuz yokuş aşağı iniyorsunuz. Bir bakmışsınız dipte. Düze çıkıyorsunuz. Bir bakmışsınız full'e yaklaşmış. Bazen gidiyorsunuz ki bir bakmışsınız dipte. Hiç alakasız yani. Durup dururken farklı farklı değerler gösteriyor. Onu da burada omaj sapıklığından görüyorsunuz. Yani omajı düzgün vermiyor alet. İşte o rezistans teli gösterdim ya biraz önce size. O rezistans telinin temassızlığından kaynaklanıyor bu. Şimdi 105-104 ohm seviyesini görüyoruz. Ben bunu yükselttikçe omajın yükseldiğini görüyorsunuz. Bakın düzenli bir omaj çıkmıyor. Bakın. Bir anda yüksek devirlere çıkıyor. Yani yüksek omajlara çıkıyor. Bu da bizim depomuzun dibinde boş yakıt olsa dahi bize yüksek oranda benzin varmış gibi gösteriyor. Bakın. Bakın bir anda 400'lere çıktı. 190, 200 bakın. Yani abuk subuk değerler gösteriyor. Bakın 400'lere çıkıyor. Ve benim motorumun göstergesi de bunu yanlış algılıyor. Bakın. Yani en sona alayım bakayım kaç ohm çıkıyormuş. Yani biraz önce dedim mi direncin en çok olduğu nokta 0.11. Yani artık kısa devre konumuna doğru yaklaşmış oluyoruz. Salıyorum aşağı doğru yavaş yavaş. Benzinimiz bitiyor. 20 oldu. Artık benzinimiz yavaş yavaş bitiyor. Yarıya yaklaştı. Bakın bir anda 100'e doğru düzgün gelmeden bir anda 150'lere geldi. Yani yarımı geçtikten sonra bir anda dedim yani size videoda bahsettim aşağı düşüyor diye. Bakın. Şu anda yarımdayım. Bakın gene kısa devre gibi gösteriyor. Bakın yani oynuyor alet. Düzgün stabil bir şey vermiyor. Bunu bir de en güzel şekilde analog ölçü aletinde deneyelim. Bundaki mantık kafanızda daha iyi anlayacaksınız. Buradaki ibreyi göreceksiniz ki tıpkı bizim bu depodaki şeyimiz gibi olacak. Göstergemiz gibi olacak. Şunu şöyle koyalım. Daha rahat ve net görün. Şimdi olayı daha iyi anlayacaksınız. Ve bana hak vereceksiniz. Ve probumuz gene fark etmiyor da biz siz anlayın diye hemen şöyle tutturayım. Ben şunu şöyle biraz kenara çekeyim. Burada nasıl olsa göreceksiniz. Gene sarı kablomu diğer probuma bağlıyorum. Skalamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu ışığı kapatalım mı? Evet, kapatalım. Böyle daha rahat görünüyor. Şu anda bir depomuz bitik seviyede arkadaşlar. Ve skalayı yükselteceğim ben. Skalayı yükselttikçe bu aletin direnci de düşmeye başlayacak. Bakın. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? İbre düzenli olarak düşmüyor aşağı doğru. Yani abuk subuk şekilde düşüyor. Bakın. Hatta şöyle göstergeye yaklaştırayım. Ben çevireceğim arkadaşlar onu. Şunu da şöyle çekeyim. Yani şamandırayı indirip kaldıracağım. Siz de değeri görün. Şöyle şunu doğru netleyelim. Hatta şöyle tutayım, görün buradan. Bakın görüyor musunuz? Ben sürekli kaldırıyorum. Gösterge düzgün ve stabil bir şekilde hareket etmiyor. Bakın. Bakın bir anda bir değişiklik oluyor yani. Şöyle göstergede bir titreme oluyor. Bu da bizim motorumuzun göstergesinin yanlış göstermesine sebep oluyor. Bu iyi bir şey değil. Bizi yanıltır. Yani fazla parça, pahalı bir parça değil arkadaşlar. Yani şunu 90-100 liraya alabiliyorsunuz. Yani bugün 2023'ün bu videonun çekildiği tarihi itibariyle şu an 6. ay sonları civarındayız. Yani çok fazla pahalı parçalar değil bunlar. Her zaman motorunuz için orijinal ürün bulamayabilirsiniz. Orijinal ürün bulamazsanız muhakkak muadil bir ürün bulun. Ve biraz önce de bahsettim ya, genelde omajlar hep aynı arkadaşlar. Ben mesela diğer Hyosung motorumda da bakmıştım omajına. Depoyu ters çevirip, depo boştu. Depoyu ters çevirip yavaş yavaş yatıraraktan, bu şamandıranın hareketine bakaraktan bu omaj değerlerine bakmıştım. Onun göstergesi mesela düzgün çalışıyor. Evet, şimdi motorumuzun başındayız. YBR 125 şamandırası taktık motorumuza. Zaten videoda eski çıkan şamandıranın da arızasını, sorununu göreceksiniz. Şimdi kontağımızı açalım ve benzin seviyemizi şurada görelim.
Selamlamasını yapsın. Şimdi görüyoruz. Evet, yarımdan az benzin var içerisinde. Şimdi elimle açabiliyor muyum bakayım deponun kapağını. Yani tam olarak görünmüyor ama bakın yarım. Sallandı, içinde belli oldu. Evet, bu oturdu. Muhakkak böyle şeyleri de yolda çıkmasın diye kontrol edin. Çekin bakın. Tekrar bakalım. Bakın gördüğünüz gibi hep aynı seviyede gösteriyor. Öteki şamandırada şu yarımı geçtikten sonra, yarımdan bir üste şu seviyelerde geçtikten sonra sapıtıyordu. Ya dip gösteriyordu, ya full gösteriyordu, ya şuralara geliyordu. Yani yarımdan sonra deponun durumunu hiçbir şekilde göremiyordunuz. Şimdi düzenli bir şekilde çalışıyor. Yani bu tür parçalar aslında universal parçalar. Tutup da yani illa bu motora göre bir parça almak zorunda değiliz. Tutup uyumlu bir parça kullanılabilir. Zaten motosiklet parçalarının çoğu da universal alıp kullanılabilir. Yeter ki kullandığınız materyal girdiği yere uyumlu olsun. İlla ki çalışacaktır. Zaten depo seviyesinde şamandıranın ayarını ben tekrar yaptım. Şimdi düzenli bir şekilde güzel çalışıyor.
Siz de bu tür şeyleri kendiniz tamir edebilirsiniz, kendiniz yapabilirsiniz. Ben size aydınlatma amacı adı altında ve bilgilerin amacıyla bu videoyu hazırlamış bulundum. Bu tür video ve teknik bilgilerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Kanala abone olmanız çok önemli çünkü abone sayımızı artık yükseltmemiz gerekiyor. Sürekli duraksama durumundayız. Geçtiğimiz aylarda zaten ben düzenli bir video çekemedim. Bazen kafamızı dinlemeye ve tatil yapmaya ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Her zaman çünkü aynı şeyleri yapamıyorsunuz. Farklı farklı işlerle uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden kusura bakmayın. Kanala desteğe her zaman ihtiyacımız var. Bu tabii ki sizin sayenizde olacak. Videoları desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalda katıl butonu aktif. Katıl butonuna basarak kanala katılabilirsiniz. Videolardan daha önceden haberdar olmak için abone ol tuşuna bastıktan sonra bildirim çanını açarsanız videolardan hemen haberdar olmuş olursunuz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyelim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi unutmuyoruz.